Merhaba arkadaşlar. Ben Müslümanlar Birleşin Facebook sayfası admini TUNAHAN NACAR. Bu videoyu çekiş amacım birazdan göreceğiniz fotoğraf. Ve bu fotoğraf hakkında hazımsızlık yaşayan ve kendisine prof unvanı verilmiş olan bir kimse. Şimdi fotoğrafı göreceksiniz. Bak burada. Bu videoda <clears throat> e, az önce gördüğünüz fotoğraf hakkında yorum yapan arkadaşımız bazı hezeyanlarda bulunmuş. Onları irdeleyip inceleyeceğiz. Ne demiş? Buranın çoğunluğu Müslüman diye insanların hoşuna gidecek bir şeyler söylemeye mecbur değilim. Hani diyor ki bu arkadaş herhalde bu çoğunluktan değil. Ee, öyle düşünüyorum yani. Öyle çıkıyor çünkü söylediklerinden. Değilim diyor. Zorunda değilim. Yani biz kendisini dinlemeye mecburmuşuz. Öyle söyledi. Neyse. Ali Erbaş Diyanet İşleri Başkanı'nın Yargıtay önünde dua etmesini arkadaş hazmedememiş. Demiş ki Ali Erbaş Anıtkabir'e gitsin. İşi o. Ha, burada yazıyor. Anıtkabir'e gitsin demiş. İşi o. Arkadaşım, eğer Anıtkabir'de dua okunulsun istenseydi Anıtkabir'de mezar taşında ruhuna El Fatiha yazardı. Ama yazmadığını hepimiz biliyoruz. Hatta yazmayan birkaç arkadaşı da vardır. İsmet İnönü mesela. Niye yazmadığını ben söylemeyeceğim. Benim işim değil. Benim işim seninle. Şimdi bakalım. Başka neler söylemiş? Hristiyan lideri de gelsin oraya demiş Anıtkabir'e. Yahudi lideri de gelsin demiş. Sorun yok demiş. Hristiyan Yahudi gelince sorun yok demek istiyor aslında. O baştaki Ali Erbaş'ı boşuna söylüyor. Aslında burada diyor ki Ali Erbaş Anıtkabir'e gitsin işi o. Hristiyan lideri de gitsin sonra. Yahudi de gitsin. Hani onu bir kere bir şey yaptı ya, onun arkasından onları da katsın ki hani belli olmasın. Tabii bizim milletimiz de salak ya. Öyle zannediyor bu arkadaş. Bir şey olmaz zannediyor. Bakalım ne demiş. otuz Ağustos'ta hutbeyle Atatürk e, Atatürk'ü niye anlatmadınız? Arkadaşım sen bir hukukçusun. Ve diyorsun ki dev, din devlet işine karışmasın. Sen din işine neden karışıyorsun? Bu da laikliğe aykırı değil mi? Madem laiklik diyorsun. Sana ne? Adamın hutbesinden sana ne? İstediğini okur hutbede. Madem ayırdın, o zaman kayırmayacaksın. Bu arkadaşlardaki mantık şu. Burayı iyi dinleyelim. Dinle devlet işleri birbirinden ayrılsın derler ama din işleri devlet kontrolünde olsun derler. Eğer ayrılacaksa neden sizin kontrolünüzde oluyor? Eğer sizin kontrolünüzde olacaksa neden ayrılıyor?
İşte burada arkadaşlar dut yemiş bülbüle dönüyor. Başka ne demiş? Hah, Diyanet İşleri Başkanlığı, Başkanlığı'nı Atatürk kurdu. Doğrudur. Evet, doğrudur. Atatürk kurmuştur. Ancak sen ilk Diyanet İşleri Başkanı'nın mason olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Nasıl cirit attıklarını bu vatanın içinde biliyor musun? Bence biliyorsun ha. Bence biliyorsun da böyle yapıyorsun. Yazık, çok yazık. MİT binasına gider ama dua edemez. Yani bu arkadaş Anıtkabir'e gidermiş, dua edermiş. E, Diyanet İşleri Başkanımız. MİT binasına gidip edemezmiş. Neden? Laikliğe aykırı. E, ondan. Biz şer'i sistem üzerinden gitmiyoruz. Laik sistem üzerinden gidiyoruz diyor. Çok doğru. Evet doğrudur. Biz şer'i sistem üzerinden gitmiyoruz. Laik sistem üzerinden gidiyoruz ki işte o az önce bahsettiğimiz nedenden dolayı ruhuna El Fatiha yazmamasının sebebi de zaten o laik sistemdir. Şer'i sistemde olsaydı Ali Erbaş gidip orada dua ederdi. Etmesi de gerekti. Ama buna şimdi lüzum yoktur. Çünkü şer'i sistem. Bu senin yorumların bu arada. Ben kendi bir şey söylemiyorum aslında burada. Senin yorumlarını sana anlatıyorum. Anlarsın belki. Hı, sizin bahsettiğiniz diyor el basmalı kitaplı yeminler diyor mensup olduğu dine göredir diyor. Evet. Ben de Müslümanım. Ona mensubum. Ben de el basmalı yeminlerde ne yaparım? Kur'an-ı Kerim'i kullanırım. Diğerleri ne kullanır beni alakadar etmez. Çünkü ben Müslümanım yani. Ne, yani neymiş? O gözüne batmıyor. Bu gözüne batmıyormuş. Bunun Türkçesi budur. Kur'an-ı Kerim gözüne batıyormuş arkadaşım. O gözüküyor. Yargı devletin değil diyor, yargı milletin. Ben de bir milletin bir parçasıyım. Madem yargı milletin, ben kendi yargıtayımın önünde dua edilsin istiyorum. Yargı benim değil mi? İstiyorum. Demokrasi değil mi? İstiyorum arkadaş. Kendi milletliğini de unutuyor bu arada bu arkadaş. Arkadaşlar video sona ermeden önce size son bir anekdot paylaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Diyor ki ayet-i kerimede, eğer sana verilen ilimden sonra onlara uyarsan sen hakkı çiğneyenlerden olursun. Bakara yüz kırk beşinci ayet. Ali Erbaş hoca size uymak zorunda değildir. O Allah'a uymak zorundadır. Allah'ın emirlerine uymak zorundadır. Eğer Allah'ın emirlerine uymazsa kendisine zararı vardır. Size de bir faydası yoktur. Burada videonun başında sona saklamak istediğim bir mevzu vardı. Hocalar siyaset yapmasın diye bir konu söylemiş arkadaş. Din siyaset işi değil falan filan demiş. Ama burada biz dinin siyaset mi değil mi olduğunu şimdi Yasin Gündoğdu hocadan bir tane e, şey var, video var. Onu da sona ekledim. O konuşmasını, o vaazını da dinleyelim. Dinde siyaset var mıymış? Yok muymuş? Görelim. Eğer varsa ki ben var olduğunu inanıyorum. Hep birlikte göreceğiz. Buyurun efendim. Kalın sağlıcakla. Selamünaleyküm.
Hoca siyaset yapma. Hoca siyaset yapma sen. Hoca ne biçim hocasın sen, siyaset yapıyorsun diyor. Hoca siyaset yapıyorsun. İslam'da siyaset yoktur dediler. Hocaları camilere hapsettiler. Sizi de cumaları buraya kapattılar. Kendileri uluslararası arenada İslami siyaset yaparak hakaret ediyorlar. Ben camiden dışarı çıkamayacağım. Ben camiden dışarı konuşamayacağım. Müslüman caminin dışında İslam'ı yaşamayacak, anlatmayacak, siyaset olacak. Sen ne biçim Müslümansın, siyaset yapma diyecek. Ama kendisi değil uluslararası, yani e, ülkemizde değil, dünya konjektüründe İslam'a saldırırcasına siyaset yapacak. Yok öyle haybe, kusura bakma. Sen İslam'ı bilmiyorsun. Sen İslam'ı tanımıyorsun. Hadi onun İslam'ı anlamasını, tanımasını anlarım da. Ya Müslüman nasıl İslam'ı bilmez ya? Müslüman bana diyor hoca siyaset yapma hoca. Hoca hoca namazı anlat bize sen ya. Belki de işinize demek isteyip de diyemeyen var ha. Şu anda kendini zortan vardır belki. Ya hoca biz buraya geldik, namazı anlat bize. Zekatı anlat bize. Orucu anlat bize. Ayakların ayaktayken nasıl duracak? Secdeye gittin mi nasıl duracaksın? Onları anlat bize. Bir belki bazılarının derdi. Onlara cevap vereyim ben. İslam dediğiniz din, tanıyamadığımız, tanımak istemediğimiz, anlayamadığımız, kavrayamadığımız şu din değil cami içerisindeki siyasetten, mahallendeki, şehrindeki, ülkendeki ve bütün dünyadaki yönetim sistemine talip bir siyaseti içinde barındırır. Öyle senin üç buçuk öyle ucuz bucuz böyle ülke yöneten, belediye yöneten siyasetten bahsetmiyorum ben. O İslam siyaseti, içerisinde mevcut siyaseti barındıran İslam dini, bütün kainatı yönetmeye muktedir bir siyaseti içinde barındırıyor. Kainatı yönetmek şöyle dursun, ahirete müteallik siyaset içerisinde barındırıyor. Onların tahayyül dahi edemediği, iman edemediği siyaseti içinde barındırıyor. Ondan sonra Müslüman siyaset yapmayacak. Müslümanı camiye hapset, Müslüman bunları görmesin, Müslüman bunları duymasın, hocalar bunları anlatmasın. Sen nasıl bunu yaparsın? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Aman dava açarlar sana. Korkuya bak. Aman şöyle yaparlar sana. Aman böyle yaparlar sana. Benim dedem mermiye göğsünü germiş mübarek. Sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun ya? Müslümanın biraz akıllı olması lazım. Bugünleri ararsınız. Benden söylemesi. Beni bulamazsınız burada. Tamam mı? Beni alırlar götürürler. Götürsünler, umurumda değil. İki buçuk yaşında bir çocuğum var. Ayaklarının üzerine bastı artık. Bana ihtiyacı yok. Bana ihtiyacı yok. Gezebiliyor artık. Sıkıntı yok. Ama bu toprakları bulamazsınız. Buraya bir hoca daha bulursunuz. Gelir. Hoca gındım işi. Dolu her taraf. Buraya hoca gelir. Ama bu topraklar bir giderse başka toprak bulamazsınız. Bu topraklar bir giderse toprağı alıp götürmüyorlar ha şimdi. Öyle beklemeyin. Toprağı alıp götürmüyorlar. Üstünden sizi alıp götürüyorlar. Sizi. Dert bu, sıkıntı bu. Onun için anlamıyorsunuz olayı. Toprağı alıp götürmüyorlar. Vatanı alıp götürmüyorlar. Vatanın üstünden sahibini alıp götürüyorlar. Kendileri o vatana sahip oluyorlar. Sen orada kukla niyetine duruyorsun. Elin kolu bağlı bir şekilde duruyorsun.
Bunlara Müslümanın dikkat etmesi lazım. Bize sunmuşlar bir şey. Yok Diyanet İşleri Başkanı bir milyarlık Mercedes biniyor da bilmem ne de bilmem ne. Bütün Türkiye'nin gündeminde bu var. Senin peygamberine hakaret ediliyor mübarek ya. Senin peygamberin en aşağılık bir şekilde buradan göstermek mümkün değil ya. Ben internetten baktım, bakmaya utandım, kıyamadım, kapattım yani o denli. Ya öbürleri göremedim, bir tanesini gördüm yani. Rezillik böyle diz boyu bir rezillik ya. Bu şekilde hakaret ediyor. Hakaret, hakaret. Kime hakaret ediyor? Peygamberine. Kimin? Müslümanların peygamberine. Bir buçuk milyar İslam ümmetini karşısına alıyor. Bu ne aymazlık, bu ne cesaret ya. Ama şunu biliyor ki o Müslümanlar bir araya gelip de bize tepki koyamazlar. Onu biliyor. Ondan rahat. O Müslümanlar bir araya gelip bize tepki koyamazlar. Bu Müslümanların ölü hali bile, ölü hali bile, paramparça hali bile gelir seni o ininde silkeler, haberin olsun. Gelir senin o neşriyatını da, zihniyetini de, cibilliyetini de, atanı da, dedeni de tarihte yaptığı gibi bu milletin imanıyla oynamayın. Bu milletin ahlakıyla oynamayın. Bu milletin geçmişiyle oynamayın. İslam'ı sınamayın. Allah aşkına bunu yapmayın ya. Ne istiyorsunuz yani? Amacınız, gayeniz ne? Türkiye'de yayın yapıyorsun sen ya. Sen Türkiye'de yayın yapıyorsun. Türk milletine, bu necip millete yayın yapıyorsun. Amacın tahrik etmek. Amacın ortalığı ayağa kaldırmak. Kime hizmet ediyorsun? Müslümanın uyanık olması lazım. Müslümanın dili, şuurlu, bilinçli olması lazım. Aklı selim hareket etmesi lazım. O kadar ölmedik yani, kusura bakmayın. O kadar ölmedik. İmamlar korkuyor, çekiniyor, utanıyor. Biliyorlar onu, onu biliyorlar bak. Onu biliyorlar. Onu bildikleri için bu aymazlığı yapıyorlar. Biliyorlar ki ya burada bir imam çıkar da eğer biraz haddini aşarsa imam, benim bir şey yapmama gerek yok. Ön saftaki Mehmet gidecek, onu şikayet edecek zaten, onu biliyor. Otokontrol burada. Otokontrol aramızda, aramızda. O hale getirmişler toplumu. Biliyor ki bir imam biraz haddini aşsın, o cemaatin içerisinde ben uğraşmama gerek yok. Birisi gidecek, müftülüğe tak şikayet. Yetmedi kesmedi BİMER'e şikayet. Yetmedi kesmedi savcılığa şikayet. Bunu biliyor adam, biliyor. Onu bildiği için rahat el ensede istediğini yapıyor işte. Ya görüyor musunuz halimizi, ahvalimizi görüyor musunuz? Hocam sen bize namazdan anlat. Hocam sen bize oruçtan anlat. Hocam şundan anlat, bundan anlat. Vallahi yeminle söylüyorum. Bu zihniyeti kavramadığımız sürece, bu düşmanları idrak etmediğimiz sürece, istediğimiz kadar namaz kılalım, istediğimiz kadar oruç tutalım, istediğimiz kadar ibadet edelim, bunların hesabını veririz. Ve o namaz bizi kötülüklerden alıkoymaz. O namaz bize huzur vermez. O oruç bize huzur vermez. Hepsi formaliteden, şekilden öteye gitmez. İşte bizim halimiz olduğu gibi yani. Ramazanlarda tuttuğumuz oruçlarda sorduğunuz sorulardan pay biçin. Namazlardan sorduğunuz sorulardan pay biçin yani. Neyi soruyor adam? Sorduğu şeyler. Takılmışız sandalyenin bacağına. Yok sandalyede mi kılınır? Yok otururken mi kılınır? Yok ayakta mı kılınır? Kılarken nereye bakacağız? Şuraya. Adam senin imanına göz dikmiş, sen namazda nereye bakacağını hala düşünüyorsun ya. Adam senin nesline göz dikmiş, nesline. Adam senin namusuna, iffetine, peygamberine göz dikmiş. Sen hala ben namazda nereye bakacağım? Bir mezhep böyle demiş, o bir mezhep böyle demiş, dedem böyle demiş, nenem böyle demiş. Müslümanların tartışmaları.